Diyaframım havayla doldu ve göğsüm yukarı doğru hizalandı. At omuzlarını arkaya doğru. Bütün bedenin yukarıda. Ve nefesini verirken önce diyaframın göğüslerimin ortasında, göğüs hizasında diyaframımı şişiriyorum. Ve burnumdan nefesimi verirken göbeğini yavaşça içeri çek. Ve son verdiğin nefeste karnın tamamen arkana hizalansın. Burnumdan derin nefes alıyorum. Önce karnımda geliyorum. Yeterli mi?
Ee, o yan olmaz herhalde şu.
Yapmamız.
Şu ortaya geçsin.
<laughs> Zübeyde Hanım de dengede, en mükemmel halimle, en iyi halimle nefesimi alıyor. Al nefes burnundan ve bütün negatif enerjilerden arınarak ver nefesini. Nefes alıyorum ve ellerimi yukarı doğru kaldırıyorum. Ve burnumdan nefes verirken sakin ve dingin sar kendini ve içinden tekrarla. Ben kendimi en derinden tamamen seviyor ve onaylıyorum. Ben içimdeki gücün farkındayım. Burada e, özel birey aileleriyle birlikte e, çok güzel e, onlarla nefes seansları düzenliyoruz. Diyafram nefesi e, bedenimizin oksijenlenmesini ve e, yaşamda daha kolaylıkla yol almamızı sağlayan en doğru nefes şekillerinden bir tanesi. Bu nefesi hayatımızın odak noktası haline getirdiğimizde e, kanımızın oksijenlenmesi, bedenimizin daha sağlıklı bir şekilde e, yol alması. E, bunun yanında e, yaşam içinde yol alırken verdiğimiz stres, kaygı, öfke gibi negatif enerjilerden daha sakin bir şekilde tolere ederek yol almamızı sağlıyor. Her çarşamba sabah on buçuk on bir buçuk saatleri arasında nefes seansını burada düzenli olarak uyguluyoruz. Her ay düzenli olarak güncelliyoruz programımızı. Dışarıdan e, katılmak isteyen bireylerimiz olursa onlara da böyle bir seçenek sunuyoruz. Bedensel olarak çok e, farkındalıkları e, yükseldi ve kendilerinin e, bedensel dönüşümlerinin de farkında oldukları için çarşamba günlerini özellikle e, kaçırmak istemeyen velilerimiz var. Aylık programlarımızda, iletişim numaralarımız da var. Oradan bizlere ulaşarak, e, kayıt oluşturarak E, programın yoğunluğuna ve katılımcı sayısına göre her ay programımızı güncelleyip güzel, keyifli yolculuk yapıyoruz.
Bu aktiviteler bizim için ruhumuzu dinlendiriyor. Ee, muhteşem ötesi. Bizim evimiz oldu artık burası. Buradan başka da bir şey düşünemiyoruz. Şeylere gelince öğretmenlerimiz, sağ olsun müdürümüz başta olmak üzere, herhangi bir sıkıntımızda hepsi yanımızda. altı ay evvelsi olan sorunumla ben buraya geldim. Bu meditasyonla ben her şeyi atlattım. Atlattım. Ya bundan daha güzel ne olabilir? Vahap Başkanımıza, bütün hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Faydalı şeyleri var yani, çocuklarımız burada eğleniyor. Biz de burada faydalanıyoruz. Bu nefes bana çok iyi geliyor. Bu nefes bana iyi geliyor. Şahs kendi adıma. <laughs> Herkes, arkadaşlar da memnun zaten. Evet, burası, buraya geliyoruz, arkadaşlarımızla kaynaşıyoruz. Arka, yani aynı kaderi yaşıyoruz, aynı arkadaşız, aynı nefes de güzel, arkadaşlık da aynı bir ortamda toplanıyoruz. O da güzel bir şey yani. Büyükşehir çok güzel bir şeyler yapıyor yani.
Sonra yavaşça omuzlarımı öne çekerek nefesimi dingin bir şekilde bırakıyorum. Burnumdan derin nefes aldım. Aç ellerini. Avuç içlerin yukarıda. Gökyüzüne bakıyor, başını kaldır. Ve omuzların arkada bekle, bekle, bekle. Ve burnundan yavaşça nefes verirken omuzlarını öne doğru çevir. Bir kez daha burnumdan nefes alıyorum. Göğsümün hizasında birleştiriyorum. Burnumdan nefes aldım. Göğsüm hareketleniyor, gururlanıyorum. Çok sevdiğim bir şey olmuş gibi. Ve burnumdan nefes verirken ellerimi yavaşça göğüs hizasında var olan negatif bütün enerjilerden arınmaya. Burnumdan nefes alıyorum tekrar. Ve ellerimi arkaya doğru açıyorum. Avuç içlerim karşıya bakıyor. Ciğer içimizden tekrar edelim. Şimdi şu anda aldığım her nefesle bedenimin şifalanmasına. Tekrar burnumuzdan bir nefes alalım. Burnumdan aldığım nefes karnımı şişirdim. Burnumuzdan derin nefes alalım. Diyafram.
Diyaframımızı şişirerek, karnımızda binlerce balon varmış da o balonları şişiriyormuş gibi ve birkaç saniye bekleyerek yavaş bir şekilde sakin, dingin, burnumu bekle öyle tut, iki, üç ve yavaşça burnundan nefesini verirken önce karnını ve sonra da göğüslerini bırak, nefesin yavaş salınımla çıksın.